Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Orkide bakımlarımıza devam ediyoruz. Şöyle güzel orkidelerimi bir göstereyim. Birlikte bunların bakımıyla alakalı konuşacağız. Çiçekleriyle, harika çiçekleriyle mest ediyor. Şöyle çiçeklerini göstereyim. Çiçekleri devam ediyor. Şu keikiyi birlikte dikmiştik. Gayet sağlıklı bir şekilde büyümesine devam ediyor. Şu dibinden gelen fidesi de aynı şekilde büyüyor. Şu yukarıdaki keiki kökleri gayet sağlıklı bir şekilde büyüdü ama kesinlikle ayırmıyoruz. Şu anda çürüklük ayındayız. Bunu şu anda dikersek kuruturuz. Eylül ayı yani bahar ayını bekliyoruz. Ara ara köklerine su püskürterek sulamamız gerekiyor. Diplerine de su püskürtebiliriz. Sıcak bir mevsimden geçiyoruz. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.